Esra gel.
Çabuk.
Gel. Önce şu pisliği bir çıkartalım dışarı.
Evet.
Köfte gibi kızarın, biber gibi patlayın. Başka hiçbir şeycikler deme.
Banyo dolapları, lavabosu tertemiz olmasını bekliyorum. Puanımı ona göre vereceğim.
Getir kız, çöp nerede var başka?
Şu an yok gözükmüyor. Bir çatal var.
<laughs>
Bunları, onları da alacağız.
O bizim, onları koy dışarıya.
O bizim değil ki Kadir.
<laughs> Aman yani şey. Bak Esra kesesini de getirdi.
<laughs> Kesemi de.
Esra hadi hadi hadi.
Tamam. Abi başlayalım şey değil mi? Şeyimi, siperliğimi alabilir miyim?
Aa, siperlik istedi.
Evet kız ne yapsın?
Banyo camı açılmıyor. O yüzden arka tarafını beklemiyorum. Sadece yarıya kadar açılıyor. Çünkü haksızlık olur öyle yaparsam, bekliyorum dersem. Yarıya kadar açılıyordu. Bana arka tarafını yapması yeterli.
Çok kötü koktu Kadir.
Hem de nasıl? O tuvalet fırçasının içindeki su koktu.
İğrenç koktu vallahi. Iy, iğrenç. Çok fena.
Şey verin, tabure verin.
Banyonun camını komple fırçalamasını istiyorum. Dün benim camıma laf söyledi. Haksız yere görmeden, camımı görmeden bana puan verdi. Gününe oynadı çünkü.
Klozeti tertemiz yapmasını istiyorum gerçekten. Çok zorlamaz o onu açıkçası deterjan dökünce. Fayansları da aynı şekilde görmek istiyorum. Derz aralarını da aynı şekilde. Güzel bir temizlik bekliyorum. Umarım yapabilir.
Mardin kapı şen olur, le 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 hanım. Mardin kapı şen olur, dibinde girmen olur. Buralarda yar seven ölmezse verem olur. Le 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 hanım, le hanım sen hanım ey, solmuş sen iş hanım ey. Göğsüme vura vura çürüttü sol yanım eyle. Le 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 hanım. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Hele az dur.
İçinden kıllar akıyor, kıllar.
Kadir beni ıslatıyorsun.
E çık dışarı.
Sen çık dışarı.
Hem bir şey yapmıyor hem orada duruyor. Şarkı söyledim alkış bile tutmadın.
Tutamam, elim dolu.
Uuu, içinden ele akıyor ki görürsünüz man bunları.
Yalnız ben Esra Hanım neden konuşmuyor anladım.
Neymiş?
Evet.
O tuvalet iğrenç kokuyor. O yüzden ağzını açmak istemiyor.
Ha, kokuya sebep konuşmuyor.
Çıkmıyor. Çıkmayan da bitir yani.
Buraya kadar geldi zaten o. Hiç Esra ömründe bile tuvalet gördün mü bacı?
Yok.
O ekranda inanmayanlara seslen.
İnanın kendinize güvenmiyorsanız gelmeyin.
Banyoda puanımı etkileyecek şeyler eğer kalırsa duşakabin, duşakabinin ardındaki cam ve lavabo, lavabonun altı, dolaplar. Genel olarak banyoda temiz hiçbir yer yoksa etkiler.
Eğer o klozet arındırılmadıysa puanımı çok etkileyecek.
Kadir Bey gireyim mi duşakabine?
Gir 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 çabuk.
Hemen giriyorum.
Kapat suyu şuradan.
Son 9 dakika.
Kapat, oo, kapat suyu kapat.
9.
Tamam 9.
Evde yokuz.
Dön dolaş mahallesi ara bulursun caddesi, zor bulursun apartmanı. Kat çok daire yok. Numara 9 biz evde yokuz. Çabuk.
Banyo camı ve duşakabin de gerçekten çok pis bir halde. Onları da tertemiz yapmasını bekliyorum. 2 gündür yorumlarında özellikle duşakabini söylediği için ondan o duşakabini özellikle kontrol edeceğim.
Ben bugün genel olarak Esra'nın temizlik performansını beğendim.
Elinde maşrafası, terlemiş kaş arası, göz gördü gönül sevdi vay sızlar bağrım yarası. Gel kibarım kibarım, saçları kehribarım. Huu, her yer saç. Erzurum dağlarına kız şengülüm şengülüm. Ne durumdasın Esra?
Aşağısı kaldı, şimdi dışarıya gireceğim.
Esra temizlikte kötü değildi. Geldiğimde bakacağım. Eğer evin hakkını verdiyse ben de ona hakkı olan puanı vereceğim.
Son 50 saniye.
Oh.
Tam olmasa da.
Şu çöpleri at dışarı Esra.
Kire bak. Esra süpürgeyle vur dışarı Esra. 50 saniye kaldı Esra.
Tamam.
Kız ne ruhsuzsun kız. Anam bir insanda hiç mi heyecan olmaz? Hey! Al içeri al al.
Son 30 saniye.
Son 30 saniye. Son 30 saniye Esra.
10 saniye.
Çabuk Esra.
5 saniye. Bitti mi?
Yok dur daha bitmedi. Süre bitti mi bitmedi mi ona göre.
Süre bitti.
Bitti mi? Bak inanamıyorum doğru söyle. Nerede o göremiyorum onu.
Beni zaten kimse göremiyor. Süre bitti.
Esra bitti.
İstediğim gibi olmadı ama mutfağımız yağlı bir mutfak olduğu için bayağı benim elim oyaladı.
Ama 4 saatlik bir yarışmaya göre ve böyle bir eve göre performansını düşün.
Bence iyiydi. Kiloma göre de iyiydi.
Yani o inler, o çıkışlar, o nefes nefeseler, sadece biraz ruhsuzsun açıkça söylüyorum. Yani o hadi hadi dediğim halde ağır ağır süpürüyorsun. Bu da herhalde senin kendinden olan bir şey. Ama elini değdiğin yeri parlattın.
Teşekkür ederim.
Yani temizlik senin işin mi?
Temizlik benim işim. Kese benim işim, temizlik benim işim.
Haydi bakalım hamamcı teyze, hamamcı teyze, altınların çalındı bulamadım. Karakola gittim, şikayet ettim, aradım taradım bulamadım. Haydi gidiyoruz. Aa, kavun, kavun, kavun. Aa, kavun, kavun, kavun.
Kes kese mua.
Kes kese moa, ben ellerimi yıkıyorum. Finalde görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.